Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survival Games oynuyoruz. Green Grass map'indeyiz, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen ortaya doğru koştum çünkü burada bir rotam yok. <coughs> Buraya doğru az kişi gitti, biz buradan gidelim. Evet, chestlerden çoğunlukla kılıç çıkıyor. O yüzden kaçalım. Evet. Şu chest'i hemen bir açalım. Ortadan yemek çıkması güzel oldu. Hemen şu mağaraya girelim arkadaşlar. Bir bakalım. Adam girmediyse belki chest çıkar, taş kılıç falan çıkar. Double chest. Hem de tier 2. Tamam, güzel. Kılıcımız yok bir tek. Bir de yemeğimiz. Bir de iki tane diamond lazım. Birkaç tane çubuk. Biraz da flintle tüy lazım yani. Sonra bitiyor. Map'in adı Green Grass herhalde. Yeşil çimen. Neden? <coughs> Neden oraya Green Grass vermişler ya? Aa, bir tane stick yatıyor. Kesin oranın arkasında bir şey var. Haydi. Haydi. Evet, neyse. Eve girecektik. Yanlış yaptık. Bir tane eve girecektik. Oradan da mayna toplayacaktık. Yanlış yaptık. Aha, chest. Şunu da alayım. O zaman şu eve girelim. Belki girmemişlerdir diyeceğim de. Kesin girmişlerdir. Almışlardır buraları. Bir sürü chest çıktı. Bir sürü adam gitti buradan. Adam, adam, adam.
Almış topuk. Bunu nasıl yapmışlar la? Demin bir desen gördüm, yarım halı vardı. Burada bir şey yok. Evet, şunu giy. Adamı kesmeye gider miyiz? Ben varım. Adama ufaktan bir bakalım neyi var neyi yok diye. Oğlum ben burada kaybolurum, kaçamam daha. Adam bundan korkmuşuz ya. 2 saatte bu varmış karşımda. Ben de öleceğiz diye düşünüyorum. En azından stick çıktı. Oğlum aşağı kata toplasaymışsın ya. Yalnız burada bir sürü chest varmış. Ben artık buraya geleyim ya. Burada double var. Orada double gördüm. Balta ne? Balta aynı kırılıyor. Oha oha. Oba. Çok değişik mekanlara girdik böyle. Uuu, chestler var. Çok güzel lan. Efsane mekanlara girdik yani. Şuraya da kesin bir yerden giriş vardır gizli gizli. Şöyle yollara bakalım. Bakmış. Bakıyoruz. Bakıyorum. Oha girdik. Ah, double görmüştüm ben orada ya. Hayallerimi yıktı. Adamın ortaya gidip bir demir kılıç yapalım. Ortaya gidip demir kılıç yapalım. Kestik.
Adamın da kafalığı yokmuş ya. Çok güzel kestik yalnız adamı. Ah! Ya aynı şeyi bize de yaptılar ya. Canım da rejenlenmiyor. Ama derisi tahta kılıç herhalde o. Gittim. Evet. Şimdi video boka gitmesin diye 2-2'de kaldık şu hayatta. Video çıktı. Ben direkt o adamı da kesmeye çalışacağım. Arkadaşlar ben birazcık çok iyi oynamıyorum bu arada. Çok iyi oynamıyorum. Ondan sonra ben oynayışımı söz veriyorum, geliştireceğim arkadaşlar. Çok iyi oynamıyorum böyle. Bu benim gerçek çarım değil. Şöyle statlarıma bakın. Bu benim gerçek değil. Bu kanal ortam Emir'in. Benim kendi şu bunda 3 kazanma, 2 kazanmasını ben yaptım. Kendi çarımda 10'la girerim bir dahakine. Kendiminkinde 500 öldürme, 500'den fazla öldürmem var ama 25 kazanmam var. Ya hack çıkıyor ya da bir şey çok iyi çıkıyor. Ben ölüyorum ama söz veriyorum, böyle ben PvP'mi geliştirmeye çok uğraşacağım. Adam da iyi çıktı. 10 tane okumuz var. Bakalım. Oh, oh, oh. Kestim mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğim gibi kendimi geliştireceğim. Gördünüz zaten bayağı hızlı tıkladım, adamı kestim. Böyle oltayı falan kullanmayı daha iyi öğreneceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.